Kubota M6 111'i inceliyoruz arkadaşlar. 24 ileri 24 geri bir makine. Bunlarda baskı balata yok. Power shuttle'lı. Şöyle incelediğimiz zaman tasarımını bir boğayı anımsatırlar gibi yapmışlar. Made in Japon arkadaşlar. Şöyle önümüzde TLS de mevcuttur. Ağırlıkları tam bir şekilde gönderiyorlar bilginize. 8 tane jack çubuğumuz var. Jack çıkışları var. Şuna bakın arkadaşlar. Yardımcı pistonlar. Japonlar kendini geliştirmişler. Bakın arkadaşlar şuraya da. Life bas, indir, kaldır. Kuyruk milini dönder, kapat. Bir de içini inceleyelim. Makineye bindiğiniz zaman çok güzel bir görüntü olaraktan Japonlar bir sunroof yapmışlar. Şöyle gösterebilirim. Makinayı daha tipli gösteriyor. Şöyle kilidimiz var. Açıyor. Shuttle'ı desen zaten Konnichiwa der gibi. Hayır. Vitesler arkadaşlar otomatik vites. Bakın arkadaşlar. Gaza bak, yani el gazını iteklediğimiz zaman yağ gibi kayıyor. Arkadaşlar özellikle bir de şunu belirtmek isterim. Kubotaların şahseleri uzun. Bunların dönüşleri zaten bilenler bilir. Çok güzel dönüyor. Kuyruk mili tuşu şöyle aç kapat. Makineye bindiğimiz zaman rahatlığını hissedebiliyorum. Debriyaj desen yağ gibi. Güzel makine. Japonlar kendini geliştirmiş.